Manyetik rezonans anjiyografi veya M R A, vasküler akışı çevre dokulardan ayırt edebilen bir manyetik rezonans görüntüleme tekniğidir. Artık rutin olarak serebral damarların görüntülenmesi için invaziv olmayan bir araç olarak kullanılmaktadır. Serebrovasküler hastalıkta, aşağıdaki durumlardan şüphelenilen hastalar için tercih edilen araştırmadır: yırtılmamış intrakraniyal anevrizmalar, akut enfarktüsle ilişkili intrakraniyal vasküler hastalık, geçici iskemik ataklar, karotid ve vertebral arterlerin intrakraniyal ve ekstrakraniyal diseksiyonu, majör serebral venlerin ve dural venöz sinüslerin trombozu, arteriovenöz malformasyon veya dural arteriovenöz fistül gibi vasküler malformasyonlar. M R A ayrıca preeklampsi veya eklampsi, vaskülit, nörofibromatoz, radyasyon tedavisi, intrakraniyal enfeksiyon ve serebral vasküler malformasyonlar gibi çeşitli diğer bozukluklarla ilişkili intrakraniyal vaskülopati şüphesi olan hastaların ilk araştırmasının bir parçası olarak da yararlı olabilir. M R I yüzey bobini teknolojisindeki ilerlemeler ve intravenöz kontrast maddelerin kullanımı artık tek bir nefes tutma işleminde servikal ve intrakraniyal damarların anjiyografik çalışmasını elde etmeyi mümkün kılmıştır. Kontrast maddesi genellikle nadir bir toprak metali olan gadolinyumdur. Bu madde vücudunuzda mevcut olduğunda, yakındaki su moleküllerinin manyetik özelliklerini değiştirerek görüntünün kalitesini artırır. Bu, tanısal görüntülerin duyarlılığını ve özgüllüğünü artırır. Kontrast madde tümörlerin, iltihaplanmanın, kan akışının ve kan damarlarının görünürlüğünü artırır. Kontrast aynı zamanda enfeksiyonun teşhisine de yardımcı olabilir. Manyetik rezonans anjiyografiniz kontrast madde gerektiriyorsa sağlık uzmanınız elinizde veya kolunuzdaki bir damara intravenöz kateter yerleştirecektir. Kontrast maddeyi enjekte etmek için bu intravenöz kateteri kullanacaklar. Kontrast maddeler güvenli intravenöz ilaçlardır. Hafiften şiddetliye kadar değişen yan etkiler ortaya çıkabilir, ancak ciddi reaksiyonlar çok nadirdir.